Merhabalar, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile önümüz Kurban Bayramı biliyorsunuz. Ee, baklava yapamayanlar, uzun tatlı ile uğraşamayanlar için bal parmak tatlısı yapacağız hep beraber. Mükemmel dokusu, lezzeti ile pratik, evinizde olan malzemeler ile gerçekten misafirlerinize, sevdiklerinize göğsünüz kabara kabara şık bir şekilde sunabileceğiniz efsane bir lezzet oluyor. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Tatlımız için gerekli olan malzemeler: üç bardak şekerim var, üç buçuk bardak su ve bir dilim limon. Bunlar ile şerbeti ayarlayacağız. Ee, diğer yandan hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağım var, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı şeker, altı su bardağı unum, bir çay bardağı sıvı yağım, dört kaşık yoğurdum var, iki tane yumurtam ve bir paket kabartma tozum. Ayrıca tatlımızı yaptıktan sonra bulamak için birazcık ekstra irmiğe tekrar ihtiyacımız var. İçlerine de koymak için tuzsuz kavrulmamış bademe. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Buyurun bu lezzetli tatlımızın yapımına geçelim arkadaşlar. Şekerimi tencereme koymuştum. Suyumu ekledim, limonumu ve ocağıma alıyorum. Bir yandan şerbetimi yapıyorum. Kaynamaya başladıktan, e, kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatacağız ve orta derecede kaynatacağız. on dakika sonra şerbetimizin altını kapatıp soğumaya alacağız. Hamurumu yoğuracağım kabıma yumurtalarımı kırdım. Tereyağımı ekliyorum. Oda sıcaklığında bütün malzemelerim, yoğurdumu, bütün malzemelerimi sırası ile ekleyeceğim. Ve hamurumu yoğuracağım. Önce sıvılarımı ekledim. Şimdi bunları elimle bir harmanlayıp ezeceğim. Arkasından kuru malzemelerini ekleyeceğim.
Evet, elimle biraz yumuşattım. Sıvı malzemelerin birbirine karışmasını sağladım. Şimdi şekerimi de ekledim. Gerçekten çok bereketli bir tatlı, çok pratik bir tatlı. Şayet bayramda baklava yapmaya, uzun tatlılar ile uğraşmaya zamanınız olmadıysa hem gösterişli olacak hem de çok lezzetli olacak. Gelen misafirlerinize, ailenize çok güzel bir şekilde ikram edebileceksiniz. Şimdi unumdan birazcık ekledim. Kabartma tozumu da ekledim. Yavaş yavaş unumun hepsini ekleyerek hamurumu yoğuracağım. altı bardak dediğim gibi ama biliyorsunuz her un farklı oluyor. Hamurun olması gereken dokusunu yoğurduğumda size tekrar göstereceğim. Evet, hamurumu bu şekilde yoğurdum. Bakın arkadaşlar, görmeniz gereken dokusu, kıvamı tam da bu olacak. Ben altı bardak ölçtüm ama beş bardak benimkine tam geldi. İrmiğim bugün farklı bir markaydı. Sanırım irmiğim fazla un kaldırmadı. Bakın, elinize asla yapışmayacak ama bu şekilde olacak dokusu. Ee, bu şekilde olduğunda mükemmel bir tatlınız olacak. Dediğim gibi beş bardak bana kafi geldi ama e, açıklamalar bölümüne yine ben yazacağım tabii ki. Şimdi şekillendirmesine geçebiliriz hep beraber. Sizlere tepsimi de göstermek istedim. Ben böyle tepsi kullanacağım. Tabii ki fırın tepsisinde de yaptığım zamanlar oluyor. Ama böyle hamurlu baklava tarzı, şerbetli tatlıları genelde bu tür tepsilerde yaparsanız çok daha güzel sonuç alacaksınız. Şayet dipleri kalın tepsilerde yaparsanız dipleri çok güzel kızarmayabilir tatlınızın. O yüzden size tavsiyem bu tarz tepsileri tercih edin. Şimdi dediğim gibi şeklini vereceğim ve tepsime hafif sıvı yağ ile yağladım. Hiç yağlamasanız da olur. Tatlımın yapımına başlıyorum. Hamurumdan böyle bir parça kopartıyorum. Siz tek tek de yapabilirsiniz. Köfte sıkımlar gibi daha kolay olmasını isterseniz hemen birlikte bir kere de alıp yapmak isterseniz şu şekilde küçük sıkımlara önce sıkıyorum. Ama dediğim gibi tek tek de yapılabilir. Ben bu şekilde yapacağım. Benim böyle daha kolayıma geliyor çünkü. Şimdi size göstermek için önce elim ile yuvarlıyorum hamurumu ve şu şekilde iki ucunu bir birleştiriyorum. Tepsime alacağım. Bütün hepsini hamurumun bitene kadar tatlımı bu şekilde yapacağım. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar, muhteşem oluyor. Çatlama yok, yumuşaklık yok, yapışma yok. Dediğim gibi beş bardak un ile yaparsanız mükemmel sonuç alacaksınız. Hepsini bu şekilde yapıp bitireceğim şimdi.
Tatlılarımın şeklini yaptım, bitirdim. Şimdi şekillerimizi bozmadan şu şekilde irmiğimize batırıyoruz ve tepsimize güzelce tatlılarımızı yerleştiriyoruz. Ben hepsini tepsiye dizmedim ki yer dar olmasın. Tepsimde dizmem daha kolay olsun diye. Şimdi tahtadakini de tepsidekini de hepsini bu şekilde irmiğe batırıyorum ve dediğim gibi tepsime diziyorum. Bu şekilde tepsime dizdim tatlılarımı ve bu arada ben size söylemeyi unuttum. Tatlımı yapmaya başlarken fırınımı açtım. yüz doksan derecede alt üst ayarda fırınımı önceden ısıtıyorum. Şayet sizin fırınınız daha da harı düşük bir fırınsa iki yüz derecede de açabilirsiniz. Yani vereceğim ayar burada yüz seksen ile iki yüz derece arasında fırınınızın ısı derecesine, ısıtmasına göre tatlımızı kıpkırmızı olana kadar pişireceğiz. Şimdi bu şekilde bademlerini de dizeceğim ve fırına bu şekilde gitmeye hazır hale gelecek. Bademini de bu şekilde dizdim, bitirdim. Şimdi fırına vereceğim. Altı üstü kıpkırmızı olana kadar pişireceğim tatlımı. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde tatlım pişti. Şimdi bu şekilde tatlımı bırakacağım. İlk sıcaklığı çıkana kadar bekleyeceğim. İlk sıcaklığı çıktığında soğuyan şerbetimi üstüne dökeceğim. Ilığa yakın olan tatlımın üstüne şimdi şerbetimi gezdiriyorum. Dediğim gibi ilk sıcaklığı çıktı mı çok daha güzel sonuç alacaksınız. Şayet sıcak sıcak dökerseniz tatlınız hamur olur. Ve en azından bir üç dört saat bekletin. Hepsini çekecek. Yavaş yavaş çekiyor. Bu tatlı birdenbire çekmiyor şerbetini. Ayrıca derseniz ki birazcık hızlı çeksin, üstüne bu şekilde şerbetini döktükten sonra bir tepsi kapatırsınız. Çekmesi çok daha hızlı sonuç verecektir. Şimdi ben bu şekilde koyacağım dediğim gibi güzelce tamamen çekmesini bekleyeceğim. Ve son halini birlikte göreceğiz. Şerbetini döktükten sonra tatlımı bir saat aşağı yukarı beklettim. Gördüğünüz gibi bir saatte bile neredeyse tamamen çekti. Çok az kaldı. Umarım sizler de bu güzel tatlımı evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile güzel bir kurban bayramı geçirirsiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.